Çok şey var ya. Ulan insanlar diyor ki abi bir ayda ne yaşayabilirsin? Bir ayda o kadar çok şey yaşarsın ki. Senin bir yılda yaşamadığın kadar şey yaşarsın. Neden biliyor musun? Gün çok uzun anasını satayım. Sabah saat 6'da hayat başlıyor. Akşam saat 12'ye kadar. Hani bu nasıl bir hayat? Bitmiyor lan gün. İtler uyanmadan biz uyanıyoruz. Sakal tıraşı, yatak düzeltmesi, duşsa duş. Ondan sonra yürü Allah yürü, yürü Allah yürü. Hikayeler o zaman kabarıp çıkıyor böyle işte. Gün içerisinde bir insanlarla bu kadar etkileşim zaten yok ki. WC yıkadım mı? Oho, bok da yıkamadık demeyiz yani. Ya ben WC yıkamadım ya. Ben direkt bok yıkadım ya. Vallahi arkadaşlar yalan yok. Askeriyede ister cerrah ol, ister YouTuber ol, ister doktor, polis, avukat, hemşire, ister fabrika işçisi fark etmez. Günün sonunda hepiniz o boku temizlersiniz. Felaketti ya. 26 Mayıs 2026'da GTA 6 resmi çıkıyor. Resmi açıklama geldi. Allah belalarını versin onların da. Kimin götüydü o? Ya arkadaşım. Bak. Adam tuvaleti şey yapmış. Kullanmış. Sonra götündeki boku çöp kovasının kenarına çalmış. Ve o çöpü boşaltacak kişi benim. Tuvalet temizliği yapan kişi. Ah vicdansız. Bir parmak boku neden <laughs> oraya çalıyorsun? Allah belanı versin senin ya. Ya böyle var ya. Lanet ede ede temizledim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çok kötü oğlum. <laughs> Gerçekten berbat şeyler. <laughs> En büyük asker Yusuf asker. Eyvallah eyvallah. Demaster Foot aslanım benim. Demaster'la bunu konuşuruz ya. Telefon sokmak yasak mı? Tabii ki yasak oğlum. Şunla girdim la. Şu la. Bu telefon mu la, bu ne la? Parmak telefon lan bu.
20 üyelik
Herhangi bir eşyan çalındı mı? Bu konuda çok fazla uyarı almıştım. Dikkat et çalınır malınır. Vallahi hiçbir şeyim de çalınmadı. Her şeyim de ortadaydı. Dolabımı açsa alabileceği şeyler vardı. Tıraş makinem falan filan oradaydı yani. Sibel Alkan'la 20 üyelik geldi. YouTuber olduğunu biliyorlar mıydı? Bütün bölük benim YouTuber olduğumu biliyordu. Onu da nasıl öğrendiler biliyor musun? Ben normalde gizliyordum. Bir gün abi konferans yaptılar. İşte konferansta da beklediğimiz bölük komutanı gelecek. Bölük komutanı gelecek dediler. Konferansa çektiler bizi. Bölük komutanı gelmiyor. Bekliyoruz ki gelecek. 500 480 tane askeri bir alanın içine koymuşsun. İçerisi yanıyor. Cayır cayır. Cehennem 1 bizim konferans salonu 2.
Bölük komutanı gelecek. Herkes bekliyor. Artık yani millet isyana kalkıyor, böyle birbiriyle konuşuyor falan. En son üsteğmen işte dedi biraz muhabbet edelim. İşte sorular soruyordu. Sonra pat dedi ki aranızda influencer var mı? YouTuber, ünlü herhangi biri var mı? Kimseden ses yok. Çıt yok. Benden de yok. Ben böyle uyku modda takılıyorum hala o sıra. Sonra benim yanımda oturan koğuş arkadaşları Hüseyin falan işte vardı o sıra. Süleyman söylesene, Süleyman söylesene. YouTube'u söyle, YouTube'u söyle. Allah'ım böyle darladılar. En son ben de <laughs> dayanamadım. Kalktım. Bizde arkadaşlar yani söz alacaksan tekmil vereceksin. İster 480 kişi olsun, ister bir kişi olsun, isterse 2000 kişi olsun. Herkesin önünde kıçını yırta yırta tekmil vererek söz alacaksın. Kıçını yırtmazsan çünkü komutan diyor ki duymadım, duyamadım, bir daha söyle, bir daha söyle. Fantazi yapıyorlar sana. O yüzden bir daha bir daha söylenmemek için bir kere de tam söylüyordum ben. Benim zaten YouTube'dan kaynaklı olarak sesim gür genelde. O konuda hiç sıkıntı çekmedim. Nereden söylesem duyuldum hep. Süleyman Serin Gaziantep. Emret komutanım. Evet. Komutanım ben YouTuber'ım. Peki. Kaç abonen var? Komutanım en son 305 binde. 300 bin miydi? Ne dedim işte. 300 binde en son bıraktığımda. Oo dedi. Bayağı varmış dedi. Ne çekiyorsun dedi. Komutanım oyun videosu çekiyorum. Dedi oyun videosu. Ne oyunu çekiyorsun? Komutanım bilmezler dedim. Kimse tanımaz etmez. Millet ama tabii ben en arkalarda oturuyorum. Herkes döndü bana bakıyor böyle. Kim lan bu YouTuber falan. Onlar bana dönünce ben de dolayısıyla şunu söyledim. Arkadaşlar beni tanımazsınız muhtemelen çoğunuz. Çünkü yaş olarak her biri 25, 30, 35'e kadar abilerimiz vardı askerde bizim. Dedim işte siz tanımayabilirsiniz. İçerik olaraktan size hitap etmiyor. Ama muhtemelen kardeşleriniz beni tanıyordur. Şu anda belki de Manisa'da askerlik yapan bir abiniz varsa onunla aynı yeri paylaşmışızdır. Dedim kardeşleriniz tanıyordur beni. Oyun videosu Brawl Stars çekiyorum. Biraz kitlesi daha küçük oluyor. İzleyici de o yüzden küçük dedim. Ha iyi güzelmiş dedi. Oradan bir tane lavuk. Bak ona lavuk diyorum. Çünkü gerçekten lavukça bir hareket yapıyor. Ya o çocuk oyunu ya falan dedi. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Ulan ben az önce kendim zaten dedim ya. Çocuklar daha çok oynuyor. O yüzden siz beni tanımıyor olabilirsiniz. Kardeşleriniz tanıyordur. Kitle olaraktan daha yaş küçük küçük yaş bir kitleye hitap ediyorum. Bunu ben söylemiş olmama rağmen Üstünlük kurmak için aa çocuk oyunu falan. Aynen abi. Diyemiyorsun tabii, komutan var orada. Neyse işte öyle bir patavatsızlıklar oluyor bazen. Boş beleş insan var arkadaşlar. Sanmayın ki herkes cerrah, herkes okumuş, herkes bir şey olmuş falan değil yani. Herkes öğretmen değil. Öğretmen olsa da eşek gibi yetişmiş insan var. Kafası çalışmayan. Askeriye dediğin yer zaten böyle bir yerdir. Askeriye zor değildir. Askeriyeyi zorlaştıran yine biz erlerizdir. Çünkü orada bir emir komuta zinciri var. Sen bu emirlere uyduğun sürece seni hiçbir şekilde ne cezalandırırlar ne kızarlar, sesini dahi yükseltmezler. Ama işte erler oradaki geri zekalı olursa, seni kışkırtırsa, sana laf söylerse, sen ona cevap verirsen askerlik uzar, cezalar artar, bir şeyler olur, sana bok temizletirler, saçma sapan derler ki git şu kaldırımın arasından çıkan çimenleri topla derler. Derler, dediler de yaptık. 240 kişiye dediler ki kaldırımların kilit taşlarının arasından çıkan otları temizleyin dediler. Peki elimize bir şey verdiler mi? Vermediler. Dediler ki bir çubuk bulun veya elinizle çubukla aradan kazıyın çıkarın dediler. Onu da yaptık. Bir gün geldi dediler ki sigarayı çok içtiniz. E gidin bari biraz da temizleyin. Şu yerdeki sigara izmaritlerini toplayın. Verdiler elimize birer tane çöp poşeti. Bunu doldurun getirin dediler. Kimisi içine sigara izmariti attı. Kimisi doğadaki taşı toprağa attı. Ama herkes bir şekilde doldurdu. Fantastik şeyler yapılıyor ya. <laughs> Diş fırçasıyla fayans arası mı temizletmediler? Onu da yaptılar. Yapıyorlar.